Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizler arkadaşlar maç skoru nasıl bul- bulabileceksiniz bunu paylaşacağım. Videoyu atlamadan dinlerseniz sizin için daha iyi olur. Bugünkü maçlardan size örnek olarak göstereceğim. Bugün ayın yirmi üçüydü. Arkadaşlar ben size dört golü göstereceğim. dört gollü skor. Daha sonraki videomda beş goller, altı gollü skorları sizinle paylaşacağım. Şimdi maç skoruna geldiniz. Maçlar bir koda göre ayarlanıyor bazıları. Bazıları ayarlanmıyor arkadaşlar. Ee, zaten bunu takip ettiğinizde kendiniz de bulabiliyorsunuz. Şimdi kodumuz burada beş tane rakam var zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Burada arkadaşlar başlangıç kodu ile bitiş kodu bizim maçın dört golünü belirleyecek. Şimdi burada başlangıçla e, ortadaki rakamlar da maçın e, dört gollü hangi skor biteceğini belirtiyor. Onu da bir sonraki videomda çok isterseniz anlatacağım arkadaşlar. Şimdi olayınız beş. beş ile başlıyor, yedi ile bitiyor arkadaşlar. beş ne sayalım buradan. bir, iki, üç, dört, beş. beş, üç, bir. Yani kodumuz beş ile başlıyor. Yani dört gollü ev sahibi üç bir skoruyla başlıyor. Bitişi ise yedi arkadaşlar. Onu da sayalım. üç, altı, yedi, dört, sıfır. Ev sahibi dört gollü kodla bitiyor arkadaşlar. dört golle başlıyor. dört golle maçımız bitiyor. Olayımız gayet basit arkadaşlar. Başlangıç koduyla bitiş kodunun golleri aynı olacak. Aynı çıkartacaksınız. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar şu ortada yata-, yazan yedi yüz yirmi birde maçın örnek vereyim üç bir mi, dört sıfır mı, iki iki mi, e, biteceğini bize gösteriyor. Ben size şu anlık sadece dört golü veriyorum. üç buçuk üstünü, iki buçuk üstünü kafadan, e, güzel bir şekilde alabilirsiniz. Gidelim bakalım arkadaşlar maçlara. Bu birinci maçımız. Yaklaşık üç dört tane maçımız vardı bu şekilde. Bakın arkadaşlar diğer maçımız. Bu bir ile bitiyor gördüğünüz gibi. Burada, e, yedi olsaydı bunu da dört gol alabilirdik. Çünkü beş ile başlıyor. bir golle bitiyor arkadaşlar.
Bir diğer maçımdan size örnek göstereceğim. Bakın. Ortada örnek vereyim. sekiz yüz otuz yazıyor. O dört sıfır skora denk geliyor. Ama dört gollüyü nasıl bulacaksınız? Başlangıç kodu ile bitiş kodu, yani beş ile yedi hesaplayacaksınız. Buradan sayacaksınız. Aynı gole denk geliyorsa başlangıçla bitiş maça alabilirsiniz. Örnek verelim. Bakalım kaçmış? bir nokta doksan yedi. Bu kadar basit arkadaşlar. Yarın İngiltere Ligi'nde e, bayağı çok. Şu şekilde yine bakın iki iki beş ile başlıyor. yedi ile bitiyor. beş neydi arkadaşlar? üç bir. Şuradan şöyle skorları sayın. Birinci skor, ikinci skor, üçüncü, dördüncü ve beşinci. üç bire geliyor. Yedinci skor üç, altı, yedi. dört sıfıra denk geliyor. Yani dört golle başladı kodumuz. dört golle bitti. Sadece şu aradaki üç rakam ise arkadaşlar maçın dediğim gibi üç bir mi biter, iki iki mi biter, dört sıfır mı biter? Onların anlamlarını taşıyor. Zaten maçta kaç gol olacağını başlangıç kodu ve bitiş kodundan rahatça bulabiliyoruz. Onun dışında arkadaşlar yüzde yüz banko kazanmak isteyenler varsa WhatsApp grubuma katılabilirsiniz. sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz. Zaten dün arkadaşlar yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir canlı yayınımız vardı. Ee, yaklaşık yirmi tane kadar e, bahis verdik. O videoyu da izleyebilirsiniz. E, on yedi tanesi falan tuttu arkadaşlar. Hepsi de e, minimum üç ila on arasında e, canlıdan yaklaşık yirmi tane maç verdim. Yanlış hatırlamıyorsam üç tane e, yatmış olması gerekiyor. Geri kalan on yedi tanesi tuttu arkadaşlar. Oranlar da üç oran ile on oran arasında. Zaten canlı yayına gelen oynayanlar çoğu kişi kazandı arkadaşlar. Arada bir canlı yayın açacağız. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Bilginiz olsun. Sadece canlı tahminleri paylaşıyoruz orada. Onun dışında yüzde yüz şekilde kazanmak istiyorsanız arkadaşlar günlük e, örnek vereyim iki maç, üç maç e, basıp kazanmak istiyorsanız, sade sabit kazanç istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Grubuma katılabilirsiniz. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz. Onun dışında arkadaşlar analiz yöntemi, yani maçlarda kaç gol olacağını e, bulabileceğiniz bir adet e, analiz yöntemimiz var. Şikemiz var yani arkadaşlar, eğitim videomuz var. İsteyen kişiler de onu alıp kendiniz arkadaşlar, bu sadece canlı için geçerli.
Canlı da bir maçta kaç gol olabileceğini rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Sadece canlı maçlar arkadaşlar. Canlı maç başladıktan sonra maçta kaç gol olacağını rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Almak isteyenler de onu alabilir. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.